Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Şimdi inşaata geldim. Güzel şeyler olmuş. Hatta bayağı güzel şeyler olmuş. Şöyle göstereyim mekanı. Allah'ın izniyle inşallah dış cephemiz iyi ilerliyor arkadaşlar. İçeride de satenci ustalarımız çalışmaya devam ediyor arkadaşlar. Şimdi binanın arka cephesinde işlemler yapıldı. Artı bu foseptik çukur arkadaşlar. İçindeki su iyice kurumuş. Onu da göstereceğim size. Belki birkaç B planı yapabiliriz orayla alakalı. Şöyle bir mekanı sizlere göstereyim. Şöyle bismillah diyerek başlayalım. Burayı zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Bu arada mikrofon kullanıyorum. Artık sesim inşallah iyi gelir. Eskiden çok kullanıyordum arkadaşlar. Bazen işte sıkılabiliyor insan. Doğalına bırakabiliyorum. Şimdi arka cephede ustalarımız sağ olsun çok iyi yol kat ettiler. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ama patlatma taş yetmeyecek. Biz bu patlatma taştan biraz ölçümlerimizi yapıp tekrardan bir sipariş vereceğiz arkadaşlar. Çünkü burası yetmedi. Yani elimizde bir miktar kaldı ama yetersiz. Belki bu taştan da sipariş verebiliriz. Yapacak bir şey yok. Yani maalesef vereceğiz arkadaşlar. Tabii bunların hepsi para. Zaten bayağı bir zorlanıyoruz ama olsun. Bunun altından da kalkarız inşallah. Ama şöyle göstereyim. Gerçekten değiyor. Yani evin dış cephesi bana göre çok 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 iyi oldu arkadaşlar. Şahane oldu. Allah'ın izniyle inşallah daha da iyi olacak. Detaylar bittikçe. Şimdi bakın şurada ustalarım su borusu vardı arkadaşlar. Orayı da güzelce kapatmışlar. Bakın güzel bir işçilik çıkarmışlar ortaya. Tabii ki burada şöyle en son iskele söküldükten sonra çevre düzenlemesi yapacağız ya. Kepçe burada güzel bir temizlik yapacak. Yani şu aşağı kısımlarda bir operasyon yapacağız tekrardan. Orası öyle kalmayacak. Aha da rüzgardan uçan bir satın alçı paket arkadaşlar. Bu tarafta şöyle göstereyim. Nasıl olmuş? Yorumlara yazın lütfen. Gerçekten çok güzel durmuyor mu arkadaşlar? Allah sizlere de nasip etsin inşallah. Olmayan herkese helalinden nasip etsin. Ama gerçekten işçilik ve malzeme şahane arkadaşlar. Bunun üstüne daha işlemler yapılacak. Silme işlemleri yapılacak. Aralarına derz mi artık bir şeyler çekecek ustamız. En son bir cilalama yapacağız. O cilalamanın sebebi de daha parlak, daha güzel dursun diye arkadaşlar. Onları da yapacağız. Bu duvarlar biliyorsunuz desen yapmıştık. Bunların hepsi boyanacak arkadaşlar. Sadece zamanda bekliyoruz. Yani şu çevre düzenlemesi bittikten sonra büyük ihtimalle aksi bir şey olmazsa şu köşeye güzel bir şelale yapacağız. Yani aklımızda güzel şeyler var. Artı şuraya da bir barbekü yapacağız. Barbekü dediğimizde arkadaşlar bizim deyimimizle kebap mangalı yapacağız şuraya. Tabii bunların hepsi kısmet. Allah nasip ederse arkadaşlar.
Yani şu an için durum vaziyet böyle. Şöyle bir üst kata çıkalım. Acaba ustalarımız ne yolda ilerliyor? Nasıl gidiyor? Bu malzeme de arttı arkadaşlar. Hepsi değil. İçinden daha kullanacakları var. Ama içinden bayağı bir artacak. 50-60 torba artacak. Onları da iade yapacağız. Ben bunlardan çok güzel kafes olur dedim ama bunlar da bu arada <laughs> iadeliymiş. Ben birini bir arkadaşıma hediye etmiştim. Ama bunlar iadeli ürünler. Tekrardan gidecekler. Şimdi taşımız şöyle göstereyim. Maalesef bu kadar kaldı. Yani 1, 2, 3 tane palet kaldı arkadaşlar. Bu palette de çok az kalmış. Yapacak bir şey yok. Büyük ihtimalle tahminlerime göre yani bir palet bundan isteyebiliriz. Bu patlatma taştan da kalmamış. Sadece bu. İnşallah şu işler bittikten sonra etrafı toparlarız arkadaşlar. Şöyle bir misafirimiz geldi. Komşumuz geldi gitti arkadaşlar. O da aşağıda yaşıyor. Yani kısmen yaşıyor. Tamamen yaşamıyor. Ara ara gelip gidiyor. Onun da maalesef evine bir hırsızlık olayı olmuştu. Daha önceki videolardan bahsetmiştim. Bütün her şeyini çalmışlardı. Çok iyi bir insan, çok mütevazi bir insan. Başına böyle bir olumsuz bir şey geldi. Yapacak bir şey yok. Allah onları ıslah etsin. Evet, böyle evimize girelim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm diyelim. Evet. Zaten daha alt kata geçmediler diye biliyorum arkadaşlar. Görünen de o zaten. Üst kattan hemen şöyle bismillah deyip gösterelim. Bu iş büyük ihtimalle bu sıva işi tahminime göre arkadaşlar bir hafta, 1,5 hafta sürebilir diye düşünüyorum. Ufak ufak yapıyorlar. Ya bir tane kesici alet bulamadım ya. Şunu kesmem lazım. Yani en sonunda da kesebiliriz ama şu anda kessek daha iyi olurdu açıkçası. Bunu kesmem lazım. Orada öyle durdu, kaldı. Şu delik ne? Bunu bir türlü kapatamadılar arkadaşlar. Acaba bunlar kapatıyor da arkadan bir şey mi gelip gidiyor? Ne yapıyor? Ben anlamadım ki. Oradan halbuki bir şey de geçmiyor. Neyse onu kapattırırız. Zaten asma tavan gelecek. Büyük ihtimalle oraya kadar olan kısım asma tavan içinde kalabilir. Kırlangıçların yuvası da bu şekilde. Evet. Şöyle yavaş yavaş gezelim bakın. Alçılar burada. Abi açık renkler çok iyi. Yani hakikaten bu renk tonları benim çok hoşuma gidiyor. Şöyle taş kaplamamız. Bu arada bu zemin de bizim hanım belirlemişti ama şimdi bakın. Dış cephenin taşı buydu. Bunu tekrardan sökeceğiz arkadaşlar. Bu sökülecek. Şöyle olacak.
Bu patlatmadan olacak. Bu patlatma buraya da gelecek. Yok pardon, buraya gelmeyecek. Burası bundan olacak. Çünkü balkon iç kısmına bakan taraf olduğu için tozlanma biraz olmasın vesaire, bütünleşsin diye. Yani şuradaki arka planla bütünleşsin diye bundan yapma ihtimalimiz var. Yok hatta pardon, neydi lan? Şundan yapacaktık. Kafam karıştı. Şimdi şöyle söyleyeyim bir saniye. Burayı söküyoruz, tamam mı? Burayı söküp patlatma taş modeli yapıyoruz. Anladık mı arkadaşlar? Bunu söktükten sonra bu yan tarafı da patlatma yapıyoruz. Zaten bu taraf patlatma taş. Arkayı da bu söktüklerimizi arkaya kullanacağız. Çünkü şu duvarla bütün olsun maksat. Buradan baktığımızda öyle görülsün. Ya da yine bizim hanım istemezse burayı da patlatma taş yapabiliriz. Çünkü ev işlerinde ben hanıma bırakıyorum. Ondan dolayı bir şey demiyorum. Evet. İnşallah şu borunun da etrafını güzelce böyle kapatırız. Yani şunda da bayağı bir üstüne harç birikmiş arkadaşlar. Bunu temizlememiz gerekiyor. Burada aslında bizim sucunun bir hatası oldu. Bunu ilk başta keşke montaj yaptırmasaydık arkadaşlar. Yani sebebi de şu. Taş kaplama bittikten sonra montajımız zaten iskele vardı. Yapabilirdik. Borumuz da kirli olmazdı. Yapacak bir şey yok. Belki bunun üstüne bir Gisong'la ufak bir kaplama yapabiliriz. Güzel bir görüntü ortaya çıkarttırabiliriz. Onu da düşüneceğiz inşallah. Evet. Ustalarımız çalışıyor arkadaşlar. Her şey güzel ilerliyor. Şimdi diğer mekana geçelim. Oraya geçmeden önce ben size şuradaki kuyuyu göstereyim. Kuyu derken yani artık kuyu gibi oldu. Su bir türlü kurumuyordu arkadaşlar. Foseptik çukurunu göstereyim. Sonunda oranın foseptik çukuru kurudu. Allah'a hamdolsun. Ama orayı değiştirebilirim. Şimdi Taner'le görüştük. Büyük ihtimalle orayı boşaltıp, yani orayı kapatıp yeni bir foseptik çukuru açabiliriz arkadaşlar. Böyle bir ihtimal var. Yani inşallah öyle bir şey de hafta içi yapabiliriz. Duruma göre bakacağız. Çünkü zemin çekmiyor. Suyu çekmiyor arkadaşlar. Çekmediği için de bunu yapmanın manası yok. Yuvalarda da maalesef bir ilerleme kat edemedik. Cafer abi, anlaştığımız demirci abi biraz yoğun olduğunu söyledi. Ama bizi biraz sanki geri plana atıyor gibi. İnşallah öyle bir şey yapmaz. Çünkü Cafer abi biliyoruz, tanıyoruz, seviyoruz. Bu konuda da inşallah bize mağduriyet yaşatmaz. Her yeri ot olmuş ya, görüyorsunuz arkadaşlar. Burayı sürmemiz lazım ama şu an sürmemizin bir manası yoktur. Kullanmıyoruz. Bütün her şey bittikten sonra arazide güzel bir temizlik çalışması yapacağız. Temizlik çalışmasından sonra tarlayı süreriz, ağacımızı ekeriz, her şeyi yaparız.
Yuvalarımız burada. Gördüğünüz gibi. Burayı komple sıvattıracaktım. Şöyle bir sorunumuz var. Çok para gidiyor. O yüzden <laughs> biraz bekleteceğiz. Evet, şimdi burayı size göstereyim. Arkadaşlar. Aslında kenarlardan delikler falan da açıldı ama bu foseptik çukurunu Taner yapamadı arkadaşlar. Hani biraz evinki çok profesyonel oldu. Burası böyle bizim tabirimizle sallamasyon bir iş oldu arkadaşlar. Yani hiç başarılı değil. Berbat bir iş çıktı burada. Taner'in bunu düzelteceğine inanıyorum. Bunu sökeceğiz, iptal edeceğiz. Burada biraz pirketimiz vardı. Şurada da pirketimiz vardı. Yani zeminin daha güzel olduğu bir yerde bir foseptik çukuru açabiliriz. Ama burası hakikaten ciddi bir problemli bir yer. Zemin suyu çekmiyor. Çekmiyor. Garip bir şekilde çekmiyor arkadaşlar. Mesela şuradaki foseptik çukurunda su birikmiyor kesinlikle. Ama maalesef bunda böyle bir sorun var. Şöyle bizim bir Lucky'yi de ziyaret edelim ya. Aslan Lucky gerçekten keşke yaşasaydı. Şimdi köpeklerimin arasında bir tercih seçeneğim olmuş olsaydı Lucky'yi tercih ederdim arkadaşlar. Poyraz'ı, ondan sonra Rambo'yu, Carlos'u, abi ki hiçbir şey kalmadı ki hepsini tercih ederdim yani. Bak Lucky buradaydı arkadaşlar. Papatyalar açmış başında. Vay be. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hayat böyle. Maalesef acı gerçeklerle dolu. Bu arada asmalar da maşallah. Asmayı biliyor musunuz bilmiyorum. Üzüm veren var ya arkadaşlar. Bizim burada asma diyorlar. Bakın hepsi tellere sarılmış. Çok güzel bir şekilde büyüyorlar. İnşallah onlardan da nacizane böyle meyveler toplarız. Bunu yanlış bilmiyorsam sarmaşık mıydı neydi lan? Bu da böyle komple sararsa çok iyi olur. Çok güzel olur. İnşallah da büyür giderler. Şurada da var. Burada da gördüğünüz gibi İnşallah üzümlerinden faydalanırız. Bakın mesela bunlar bir üzüm olacak olan altyapısı arkadaşlar. Yani daha küçük böyle. İlk başta koruk oluyor. Ekşi bir şey. Daha sonra üzüme dönüşüyor. Aha, aşağıdaki foseptik de böyle olacaktı ki arkadaşlar. Baksanıza. Kuru hiçbir şey yok içinde. Evet. Burada durumlar böyle. Güneş gidiyor yavaş yavaş. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Diğer mekana geçelim. Orada devam ederiz. Size yeni kurka yatırdığım civcivi de göstereyim en azından. Tavuğu pardon. Onu da göstereceğim. Orada kaldığımız yerden devam ederiz. Evet, mekana geldim arkadaşlar. Şöyle bir şu kardeşlerin de yerini açalım. Sularını da bitirmişler.
Birazdan çalışmaya başlayacağız. Gençler siz ne yapıyorsunuz? Şöyle gölümüze de bakalım arkadaşlar. Göl ne durumda? Ne yapıyor? Ne var ne yok gölde? Balıklar ne halde? Yani iki tane hava motorunu çalıştırıyorum. Şuna lan, şurada bayağı bir şeyler birikmiş. Allah Allah. Şunların da yerini açalım bence. Ya ben ne diyorum, bıldırcınlar yok. Meğerse saklanmışlar. Maalesef bir tanesi ölmüş. Abi hayvanlara ne zaman iyilik yapayım desem ters tepiyor. Şimdi ben bıldırcınların arkadaşlar burada daha iyi yaşayacağını düşündüm açıkçası. Öyle de olur yani, mantık yürüttüğünüzde öyle olması gerekiyor. Ama maalesef tavuklar muhtemelen rahat bırakmamışlar. Bir tanesi sizlere ömür. Tekrardan eski yerlerini aldım. Şimdi şu suluğu da oradan çıkardım arkadaşlar. Bu suluğu oraya koyacağız. Orada yaşamalarını isteyeceğim. Bunlar da videoyu açtığım an kavgaya başlıyor. Yemin ediyorum manyak bunlar. Neyse abi, kendi hallerine bıraktım. Şimdi gölümüz de ya büyük ihtimalle bizim bu göl hep bu kirlilikte kalır. En temizi böyle olur. Bu ne lan bu arada? Çiçek herhalde. En temizi bu şekilde olur arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Çünkü güneş görüyor sürekli ve yaptığımız biyolojik sistem içine yetersiz. Burası bizim acemi yerimizdi biliyorsunuz. Normalde bunun şöyle söyleyeyim, şu kadarlık bir su da, tamam mı? Şu gördüğünüz kenarların hepsi milkum, işte bitki, çiçek vesaire olması lazım. Ama bende sadece şu kısım var. Aslında Coşkun abi bize vaktinde şuralara da yapmamı söylemişti. Nasıl olması gerekiyor biliyor musunuz? Şöyle size toparlayayım anlamanız için. Aşağı doğru böyle basamak basamak alçalması lazım. Ve alçaldığı en son noktada etrafını çevirip orayı tamamen bitki alanı yapmamız gerekiyor. Yani deniz düşünün. Denizde böyle her adım attığınızda derinliğe gidiyorsunuz ya, burada da öyle olması lazımdı. Ve o derinliğe giden kısımlarda tamamen, yani yüzeye yakın olan kısımlara tamamen bitki ve filtre sistemi. Filtreden kastımız nedir? Skimmer, topraklama, işte bu milkumdur, çakıldır. Onların yoğun olarak olması lazım. Havuzun orta noktasında da herhangi bir çakıldır vesaire olmayacak. Artı zemini aydınlık gösterecek renk seçilmesi lazım. Burada biliyorsunuz yani bayağı bir olay atlattığımız için burası bizim acemilik yerimiz oldu. Nasip olursa oraya gidersek burayı kapatacağız. Burayı kapattıktan sonra arkadaşlar bütün balıklarımızı orada yosunun daha az olduğu yerde inşallah yapacağız. Artı skimmer seviyemiz de, yani sayımız da çok az, bir tane. Normalde şöyle bir havuzda bile en az 2 tane olması lazım. Diğer mekanda Allah nasip ederse 2 tane veya gücümüze göre 3 tane, duruma göre bakacağız. Skimmer sistemi yapacağız. Yani yüzey temizleme sistemi yapacağız.
Kafamızda projemiz var. Sadece bütçeyi toparlayıp oraya gitmek kaldı arkadaşlar. Onu yapmamız gerekiyor. Şimdi şu kardeşlerin beslemesini, doymasını, her şeyini yapmam lazım. Tek bunlar değil, bütün hayvanlar beni bekliyor. Şu manyaklar da hala kavga ediyor. Bunları anlamış değilim. Şimdi şu yuvaya da bir tane sistem yaptım arkadaşlar. Matkap yoktu, komşuya vermiştim. Şimdi komşudan aldım. Şu gördüğünüz alanı inşallah nasip olursa kurka yatırdım tavuğu. İçinde şu an orada kalacak. Güzel bir çıkım yapmasını bekliyorum ondan da. Şöyle bir 4-5 tane civciv çıksa bile en azından yeterlidir bizim için. Evet, taze su ekliyorum. Ters yıkama yaptım. Bir temizlik yaptık içinde arkadaşlar. Filtredeki biriken pisliği gönderdim. Durum böyle. Umarım videomuzdan keyif almışsınızdır. Mikrofon da nasıl arkadaşlar? İyi mi? İşe yarıyor mu? Yani ses daha kaliteli geliyor mu? Yoruma yazabilirsiniz. Bir sonraki bölümümüzde görüşürüz. Bedava bir şekilde abone olabilirsiniz. Abone değilseniz aşağıda arkadaşlar abone olma butonu var. Google üyeliğiniz varsa, yani YouTube hesabınız varsa tıkladığınızda ücretsiz bir şekilde abone oluyorsunuz. Beğenip yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.